Merhaba değerli gençler. Bugünkü videomuz onuncu sınıf İngilizce birinci ünite konu anlatımı. Önceki videomuzda birinci ünite kelimelerini detaylı şekilde animasyonlarla öğrenmiştik. İzlemeyen arkadaşlar sağ üst köşedeki karttan kelime videomuza ulaşabilirler. Bu videoda geniş zaman konusunu, ünitemizdeki püf noktaları ve önemli kavramları eğlenceli animasyonlarla öğreneceğiz. Geniş zaman konusuyla başlayalım. Geniş zaman konusu arkadaşlar ilkokul dördüncü sınıftan başlamak üzere belki de üniversite son sınıfa kadar göreceğiniz gerçekten de adı üzerinde geniş bir zaman. Fakat Türkiye'de maalesef on on iki yıl İngilizce eğitimi verilip öğrenciler bunun hemen hemen yedi sekiz yılını geniş zaman konusunu öğrenmekle geçirip üniversiteyi bitirdiklerinde geniş zamanla alakalı arkadaşlar hemen hemen hiçbir şey hatırlamıyor maalesef.
Ya böyle bir şey olabilir mi ya? Ya böyle bir şey olabilir mi ya? Çok yazık ya. Çok yazık.
Bu videomuzda çok detaylı bir şekilde bu konuyu anlatacağız. Sizler de bol bol izleyip ya da tekrar edip bu konuyu çok iyi öğrenebilirsiniz. Geniş zamanı nerede kullanırız? Sürekli yaptığımız işleri ifade ederken kullanırız. Örneğin I play tennis every day. Ben her gün tenis oynarım. Ne anlıyoruz? Her gün tenis oynadığını anlıyoruz. Sürekli yapılan bir iş. Alışkanlıkları ifade ederken we often work out. Biz sık sık egzersiz yaparız. Work out, do exercise ifadesiyle eş anlamlı. Biz sık sık egzersiz yaparız. Beğenileri ifade ederken İngilizce'de geniş zaman kullanırız. Yani like, love, hate, dislike, enjoy benzeri beğeni ifade eden fiilleri kullanırken geniş zamanla çekimliyoruz. Şimdiki zamanla çekimlemiyoruz. I N G getirmiyoruz. Fakat onlardan sonra gelen fiiller I N G alıyor. Mesela I like playing, I like watching, I love playing, I like having şeklinde yani. Onlardan sonra fiil geliyorsa I N G alıyor. Bu fiiller I N G almaz. Yani şimdiki zamanla çekimlenmez. We like chemistry. Biz kimya dersini severiz ya da seviyoruz şeklinde çeviriyoruz. Fakat İngilizce'de bu geniş zamanla ifade edilir. We are liking chemistry demiyoruz. Dikkat. Kuralları, yasaları ifade ederken geniş zaman kullanılır. Çünkü arkadaşlar kurallar nedir? Süreklidir, sabittir, değişmez. We use a racket in tennis. Teniste raket kullanırız. Mesela futbol takımı on bir kişiden oluşur. Şunu yaparsan penaltı olur. Bunlar genel geçer kural yani. Doğa kanunlarını, bilimsel gerçekleri ifade ederken kullanırız. The earth rotates counterclockwise. Dünya saat yönünün tersine döner. Yani sağdan sola doğru ya da batıdan doğuya doğru diyoruz. Bu değişmez bir kural. Mesela güneş doğudan doğar, batıdan batar. Geniş zamanla ifade ediyorum. Nasıl çeviriyoruz? Yapar yaparım, yapmam yapmaz benzeri çevriliyor. I always eat healthy food. Ben daima sağlıklı yiyecekler yerim. Daima sürekli yaptığım bir şey. How often do you train? Bir soru cümlesi. Geniş zaman soru cümlesi. How often geniş zamanla çok sık kullanılır. Ne kadar sıklıkla demek ya da ne sıklıkla?
Ne sıklıkla antrenman yaparsın? Buna cevap verirken de işte once, twice, always, usually benzeri ifadeler kullanıyorduk. Geniş zamanda olumlu cümlede en başta özne bulunur.
I, ben, love seni seviyorum. You. I love you. Ama o kadar basit değil. Yani İngilizcenin değişik çekimleri vardır. Mesela I love, he, she, he, he, she, it loves.
Yani şahıs zamiri ya da bir isim bulunur. I, you, we, they, he, she, it gibi. İkinci sırada fiil bulunur. Fiil getirin. Tell, like, do, walk gibi fiil getiriyoruz. I tell, you like, we do gibi. Ve de geniş zamanda üçüncü tekil şahısta yani he, she, it zamiri olduğunda öznemiz fiil daima s takısı alır. Yani he spent demiyoruz. He spends diyoruz. She arrived değil, she arrives diyoruz. It helped değil, it helps şeklinde yazıyoruz. Fiil mutlaka s takısı alıyor. Ve daha sonra üçüncü sırada geniş zaman olumlu cümlesinde nesne bulunur. The truth, jogging, exercise gibi gibi. I tell the truth. Ben doğruyu söylerim. Ben neyi söylerim? Doğruyu söylerim. Nesne fiilden sonra getiriliyor. You like jogging. Sen koşuyu seviyorsun. Sen neyi seviyorsun? Koşu yapmayı seviyorsun. We do exercise. Biz egzersiz yaparız. Biz neyi sev- biz neyi yaparız? Egzersiz yaparız gibi. Geniş zamanda sadece üçüncü tekil şahısta ve sadece olumlu cümlede fiil S takısı alır. Buna dikkat ediyoruz. S takısının gelme kurallarına bakalım. Çoğu fiil S olarak alır. Live, lives, sits, stays gibi. Fakat ünsüz artı Y ile bitiyorsa fiilimiz E S biçiminde alır ve Y düşer. Try, denemek, gayret etmek, yapmaya çalışmak. Try, tries biçiminde. Carry, taşımak. Carry, carries olarak yazılıyor. Mesela study, çalışmak. Study, öğrenim görmek. Study, studies. Cry, ağlamak. Cries. Fly, uçmak. Flies biçiminde. Fakat arkadaşlar bakın ünsüz artı Y olacak. Ünsüz artı Y olmayan mesela stay. Bakın burada Y harfinden önce burada ünlü harf var. Ünsüz artı Y dedik. O yüzden buradaki Y düşmez. Veya mesela play, stay, enjoy. Onlarda Y düşmez. Ünsüz artı Y olması gerekir. Sonu eğer O, S, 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 H, C, H, X, Z ile bitiyorsa fiilin ne olur? S biçiminde alır. Misses, buzzes, catches, fixes, goes, does biçiminde. Şimdi örnek geniş zaman cümleleri kurarak konuyu pekiştirelim. I play online games every day. Ben her gün online oyunlar oynarım. Her gün oynuyorum bakın. Süreklilik var. Bir rutin var. The sun rises in the east and sets in the west. Güneş doğudan doğar ve batıdan batar. The rise arkadaşlar doğmak, yükselmek demek. Set batmak demek arkadaşlar. Ayarlamak anlamı da var set'in biliyorsunuz. Bak burada batmak anlamında. Bakın burada ne? Bilimsel bir kural var arkadaşlar. Doğa kanunu bulunmakta. Değişmez. Jim likes eating. Jim yemek yemeyi sever. Bir beğeni, bir alışkanlığı ifade ediyoruz. Neden S takısı gelmiş? Jim nedir? Üçüncü tekil şahıs. Yani he. O yüzden likes diyorum.
He revises his lessons regularly. O düzenli şekilde, düzenli olarak derslerini tekrar eder. Burada üçüncü tekil şahıs olduğu için fiilimiz olan revise S takısı almış. Revise tekrar etmek demek. Konu tekrarı yapmak demek. Türkçe'ye revizyon diye girmiş bu kelime. Dikkat edin. Regularly düzenli şekilde. Regular'dan geliyor. Regular düzenli. L'ye geldiğinde İngilizce'de bir sıfatın sonuna onu zarf yapıyor. Şekilde anlam veriyor. Düzenli, düzenli şekilde. She gets up early on weekdays. Başkasının evet e, yaptığı bir şey söylüyoruz. Olumlu cümle fiil S takısı alacak tabii ki. Üçüncü tekil şahıs çünkü. She gets up diyoruz arkadaşlar. Burada S takısı up'a değil, bakın get'e gelir. Get up kalkmak, gets up o kalkar. O hafta içleri erken kalkar. They get to school by bus. Burada get S takısı almadı. Niye? They çünkü onlar. Üçüncü tekil şahıs değil. Onlar okula otobüs ile gider. Get gitmek, ulaşmak, varmak demek. By ile demek. Araçlardan önce by kullanıyoruz arkadaşlar. Dikkat, by train, by plane gibi. I go ice skating once a month. Ben ayda bir kez buz patenine giderim. Buz pateni yaparım diyebiliriz. Once bir kez. She goes ice skating once a month. O ayda bir kez buz patenine gider. Üçüncü tekil şahıs olduğu için bakın S, S takısı arkadaşlar. Go, o ile bittiği için goes biçiminde yazdık. Have fiiline bakıyoruz arkadaşlar. Have fiili biliyorsunuz sahip olmak, yemek, içmek, yapmak, almak olmak üzere beş tane anlama sahip çok kullanılan bir fiildir have. Have fiilini geniş zamanda çekimlerken he, she, it olduğunda öznemiz olumlu cümlede have'i ne yapıyorum? Has olarak kullanıyorum. Diğerlerinde have olarak kullanıyorum. I have dinner. Ben akşam yemeği yerim. She has dinner biçiminde söylüyoruz. I have dinner at seven. Ben yedide akşam yemeğini yerim. O akşam yemeğini yer derken he has dinner at seven diyeceğim. Dikkat. He has dinner at seven. Yani have'in S takısı almış hali has'dir diyebiliriz. Haves demiyoruz arkadaşlar. Dikkat. Haves yok. Has var. Olumsuz cümle nasıl kurarız geniş zamanda? Olumsuz cümle kurarken yine öznemizi yazdık arkadaşlar ya da herhangi bir isim. Sonrasında özne ile fiilin arasına yardımcı fiillerimiz olan don't ve doesn't getiriliyor. He, she'den sonra doesn't, diğer zamirlerden sonra don't getiriyoruz ve de fiilimizi yazıyoruz. Ve he, she'den sonra arkadaşlar S takısı kuralımız olumsuz cümlede yok. Çünkü zaten o S bakın burada do'ya gelmiş oluyor arkadaşlar. O yüzden fiile olumsuz cümlede S takısı getirmiyoruz. Dikkat. I don't tell. Mesela I don't tell the truth. Ben doğruyu söylemem. Mesela you don't share. Sen paylaşmıyorsun, paylaşmazsın. She doesn't like tennis. O tenisi sevmez şeklinde çeviriyorum.
I don't walk to school. Ben okula yürüyüp gitmem. My father takes me to school. Babam beni okula götürür. Take götürmek. Takes diyorum. Neden? My father he olduğu için. O üçüncü tekil şahıs. Tim doesn't get to school because of COVID. He, does, he studies online. Tim Covid'den dolayı, Covid yüzünden, because of yüzünden, den dolayı demek. Covid'den dolayı, çünkü değil. Because tek başına kullanırsan çünkü demek. Because of den dolayı. Neyden dolayı? Covid'den dolayı Tim okula gitmez. O online çalışır. I don't get up early. Ben erken kalkmam. I don't get up early. Tim doesn't eat healthy food. He likes junk food. Tim sağlıklı yiyecekler yemez. O abur cubur sever. Olumsuz cümlede S takısı gelmemiş. Olumlu da gelmiş. I don't like mosquitoes. Ben sivrisinekleri sevmem. O sevmez derken he doesn't like mosquitoes diyeceğiz. I don't work at the weekends. Ben hafta sonlarında çalışmam. O çalışmaz derken he doesn't work diyeceğiz. Dikkat. Soru cümlesi nasıl yaparız geniş zamanda? İngilizce'de geniş zamanda soru cümlesi yaparken do ve does yardımcı fiillerini kullanıyoruz ve öznenin sol tarafına yazıyoruz. Öznenin arkadaşlar sol tarafına do you, do we, do they, do I ya da does he, does she şeklinde. Fiillerimiz yine S takısı almıyor soru cümlesinde de. Do you like, do you have, does she have, does she get up şeklinde ifade ediyoruz. Olumlu ve olumsuz kısa cevap verirken yes I do, no I don't, yes we do, no we don't şeklinde olumlu olumsuz kısa cevap verebilirim. Do you have lunch at school? Sen okulda öğle yemeği yer misin? Soru cümlesi olduğu için öznenin önüne do getirmişiz. Çünkü you arkadaşlar he she it olsaydı does yapardım. Yes I do. Olumlu kısa yanıt. Evet yaparım. Evet yerim demek istiyoruz. Öğle yemeği yer misin? Evet yerim. Do you have a rest on Saturdays? Sen cumartesi günleri dinlenir misin? Yes I do. Evet dinlenirim. How often do you train? Ne kadar sıklıkla antrenman yaparsın? Haftada iki kez. Twice a week. Does he swim every day? O her gün yüzer mi? No, he doesn't. Hayır, o yüzmez. Olumsuz kısa yanıt. Geniş zamanda sıkça kullanılan ifadelere bakacağız şimdi, zaman zarflarına. Evrili bütün ifadeler cümlenin sonunda yer alır. Geniş zamanda çok kullanılır. Her yıl, her gün, her ay, her hafta gibi. Pazar günlerinde, in the morning, sabahları, akşamları, once, twice, three times, four times, five times, bu kezli, kereli ifadeler. Bir kez, iki kez, üç kez, yılda bir kez, once a year, once a month, once a week, twice a week şeklinde kullanılıyor.
Bir de sıklık zarfları. Always, daima, usually, genellikle, often, sık sık, frequently ile aynı arkadaşlar. Frequently. Bu generally ile aynı. Always, all the time ile aynı. Sometimes, bazen, from time to time, zaman zaman. Seldom, rarely, nadiren, seyrek. Never, asla. Bir de ne var? Hardly ever var. Hemen hemen hiç demek. Evet, oranlayalım bunları bir de. Bunlar cümlenin ortasında yer alıyor gençler. Olumlu cümlede I, you, he, she, we, you, they. Onlardan sonra getiriyoruz. Cümlenin ortasında bulunur diyelim, genel bir ifade kullanayım. How often e, soru kalıbı bu ifadelerle çok kullanılır. How often gördüğünüzde hemen always, usually, once, twice ile cevap vermeniz gerekir. How often geniş zamanla çok kullanılan bir zaman ifadesidir. Soru kalıbıdır arkadaşlar. Every ifadelerle cevap verebiliriz yine. How often do you do exercise? Ne kadar sıklıkla egzersiz yaparsın? Günde bir kez, asla. Hardly ever ve never olumlu cümlede kullanılır ama cümleyi olumsuz yapar. Hemen hemen hiç demek hardly ever. Never hiç, asla. Harry as hemen hemen hiç kahve içmez. Olumlu cümle yapı olarak fakat anlam olarak olumsuz. Ben asla egzersiz yapmam. I never do exercise. Never olumsuz yapıyor. I don't never demeyeceğiz. Dikkat. No, nothing, nobody ve no one ifadeleri de olumlu cümlede kullanılır. Cümleyi olumsuz yapar. No, yok, hayır anlamına geliyor. Mesela I have no money. Param yok. Nothing. Mesela what are you doing? Ne yapıyorsun? Nothing. Hiçbir şey. Ee, nobody, hiç kimse. Nobody is perfect. Hiç kimse mükemmel değildir. No one. There is no one here. Burada hiç kimse yok. Olumlu cümlede kullanıyorum ama cümleyi olumsuz yapıyor. In, on, at arkadaşlar geniş zamanla bu zaman ifadelerini kullanıyoruz. In the morning, sabahleyin, öğleden sonra, in the evening, akşamleyin. In edatı geliyor bunlara. Bunlar kalıp arkadaşlar. Bu kalıp olarak ezberlemen gerekir. Bunların çok bir kuralı yok. On holiday, tatilde, hafta içlerinde on weekdays, on weekends, hafta sonlarında, at the weekend'de deniyor. Dikkat. Günlerden önce mutlaka on getiriyoruz. Dikkat ediyoruz. Böyle bir bu kural var. Bunu ifade diyebilirim. At noon, öğlenleyin, at night geceleyin, at five saatlerden önce mutlaka at getirilir. Kuralı budur. Saat beşte, hafta sonunda derken at the weekend ya da on weekend diyebiliriz arkadaşlar. Where do you live? Live, live yaşamak demek arkadaşlar. Live yaşamak fiilini geniş zamanla çekimleriz genellikle. Where do you live? Sen nerede yaşarsın? Çünkü arkadaşlar yaşamak nedir? Bir yerde süreklilik arz eden bir durumdur yaşamak. Bir yerde oturmak, yaşamak yani. Süreklilik olduğundan dolayı genelde hep geçmiş zamanla çekim, geniş zamanla çekimlenir. Sorry. Eğer hocam e, şimdiki zamanla çekimleyebilir miyiz? Nasıl çekimleriz? Şimdiki zamanla arkadaşlar eğer bir yerde geçici olarak yaşıyor, yaşıyor ve oturuyorsan o zaman I am living diyebilirsin. Fakat ben yaşarım, ben Türkiye'de yaşarım, yaşıyorum. Sürekli oturduğun, yaşadığın yeri ifade ediyorsan I live in Turkey diyeceksin. Ben Türkiye'de yaşarım, yaşıyorum. Ha, geçici olarak kısa süreli bir yerde bulunuyorsun, I am living diyebilirsin.
Where do you live? Sen nerede yaşıyorsun? Sen nerede oturuyorsun? We live in, we live in London. Gençler, you hem sen hem de siz demek olduğundan dolayı siz nerede yaşıyorsunuz olarak çevirmemiz gerekiyor. Biz Londra'da yaşıyoruz. Biz Londra'da oturuyoruz. Kitabımızda derslerle alakalı arkadaşlar çok kelimeler, cümleler geçiyor. Şu dersi seviyorum, şu ders favorim şeklinde. I dislike philosophy lessons. Ben felsefe derslerinden hoşlanmam. Dislike yine gençler olumlu cümlede kullanılır. Cümleyi olumsuz yapar. I dislike yerine I don't like ya da I hate diyebilirim. What do you think about P E classes? Beden eğitimi dersleri hakkında ne düşünüyorsun? Fikrin nedir? P E, Physical Education ifadesinin kısaltmasıdır. P E, Physical Education. Ne düşünüyorsun? I think, bence, they are funny. Bence onlar eğlenceli. He likes watching movies. O film izlemekten hoşlanır. Bir dakika, şu kuralımızı e, ifade etmek istiyorum. Like, love, hate, dislike, enjoy ifadelerinden sonra bir fiil gelirse o fiil ing takısı alır. He likes watch demiyoruz. He likes watching movies. O film izlemekten hoşlanır. I love watching. I dislike watching. I like playing. I hate playing. I enjoy playing. Ing alacak bunlardan sonra gelen fiil. Evet, I think, in my opinion, in my view, to me, it, seem, it seems to me that. Bu ifadelerin hepsi de bence, bana göre demek. Kitabımızda sıkça geçiyor arkadaşlar. Bir fikir belirtirken cümlenin başında bunu kullanabiliriz. Duygu, düşünce ifade etme ile alakalı diğer e, ifadeler de I think, bence, sanırım, I hope, umarım, I'm sure, eminim, eminim ki, inanıyorum ki, zannımca, I suppose, I guess, tahminimce, sanırım, I mean, demek istiyorum ki, yani, I'm afraid, maalesef, korkarım ki demek. I think English is fun. Bence İngilizce eğlenceli. İngilizcenin eğlenceli olduğunu düşünüyorum. I believe I can be successful. İnanıyorum ki başarılı olabilirim. I'm sure you'll love it if you see it. Eğer onu görürsen eminim ki seveceksin. I guess he's fond of art. Sanırım, tahminimce o resim sanatına düşkün, meraklı, ilgili. Şimdiki zaman ve geniş zamanı karşılaştıralım. Öğrencilerin şimdiki zamanla geniş zamanı çok sık karıştırdığını görüyoruz. Şimdiki zaman arkadaşlar şu anda şimdi olan eylemleri ifade ederken kullanılırken geniş zaman sürekli, alışkanlık olan, rutin, kural, doğa kanunu gibi durumlarda geniş zaman kullanılıyor. Şimdiki zamanda arkadaşlar now, right now, at the moment gibi zaman ifadeleri kullanılırken geniş zamanda always, usually, every'li ifadeler, once, twice'lı ifadeler çok sık kullanılır. Geniş zamanda fiil daima ing takısı alırken ve am is are kullanılırken geniş zaman eylem cümlelerinde, fiil cümlelerinde ne yapıyoruz? Olumlu cümlede fiile ek getirmiyoruz. Sadece he, she, it'te s takısı gelme kuralı vardı. Don't, doesn't, do, does bunlar kullanılıyor. Mesela onlar şimdi tenis oynuyor. Bu bir şimdiki zaman cümlesi.
Peter her gün tenis oynar. Peter her gün tenis oynamaz. O her gün tenis oynar mı? Yapı olarak da bu şekilde kullanılıyor. Bir de arkadaşlar bu nokta çok önemli. Bunu çok karıştırıyor öğrenciler gördüğümüz kadarıyla. Şimdiki zamanda durum fiillerini arkadaşlar kullanmayız. Durum fiilleri geniş zamanla çekimlenir. Yani durum fiilleri dediğimiz arkadaşlar duygu, düşünce ifade eden e, stative verbs dediğimiz, yani statik bir durumu ifade eden fiiller, duygu, düşünce ifade eden, yani bir eylem, bir hareket, aksiyon bulunmayan fiilleri diyoruz. Yani istemek, sevmek, e, çok sevmek, hoş, e, beğenmemek, hoşlanmamak, dislike, hate, nefret etmek, understand, anlamak, know, bilmek, would like, istemek, wish, dilemek gibi. Bu fiiller duygu, düşünce ifade eden fiiller. Bunları şimdiki zamanla çekimlemiyoruz. Geniş zamanla. Yani e, I love football. Ben futbolu seviyorum derken I am loving football demiyoruz. Mesela ben seni anlıyorum diyorum. I understand you. Ben seni anlıyorum diyorum. I am understanding you demiyoruz arkadaşlar. Durum fiilleri dediğimiz fiiller arkadaşlar bu şekilde daha e, grupladık. Yani sahiplik ifade eden fiiller bunlar. Sahip olmak demek. Bunlar duyu ifade edenler. Sound, kulağa gelmek. E, hear, duymak, işitmek. Smell, koklamak. Love, sevmek, sevmek. Love biraz daha çok sevmek, aşk anlamında biraz da. Dislike, hoşlanmamak, ihtiyacı olmak, istemek, dilemek, bilmek, inanmak, şüphe etmek, katılmamak, inkar etmek, söz vermek, maliyetinde olmak, bedelinde olmak, fiyatında olmak, measure, ölçmek ve ağırlığında olmak. Bu fiiller geniş zamanla çekimlenir, kullanılır. Şimdiki zamanla değil. Have fiili eğer sahip olmak anlamındaysa geniş zamanla kullanılır sadece. Fakat yapmak, yemek, içmek anlamındaysa hem şimdiki hem geniş zamanla kullanılabilir. O şimdi kahvaltı yapıyor. O şimdi piknik yapıyor. Bakın ing alabiliyor. Şimdiki zamanla çekimleyebiliyorum. Geniş zamanla da çekimleyebilirim duruma göre. Fakat sahip olmak anlamında sadece geniş zamanla kullanılır. Onun bir köpeği var derken she is having a dog demiyoruz arkadaşlar. She has a dog diyoruz. Think fiili düşünmek, değerlendirmek anlamında şimdiki zamanla çekimlenebilir. Ben problemlerim üzerinde düşünüyorum, kafa yoruyorum. Bakın bunda bir yani eylem var arkadaşlar. Fakat sanmak, zannetmek anlamında biraz da statik bir durum olduğu için ne yapıyorum? Geniş zamanla çekimliyorum. Şimdiki zamanla değil. I think he's lucky. Bence o şanslı. Onun şanslı olduğunu sanıyorum. Bence öyle. Yani bence anlamında, sanmak anlamında geniş zamanla kullanacağım. O matematiğin ilgi çekici olduğunu düşünüyor, sanıyor. Yani ona göre matematik ilginç.
Look fiili bakmak anlamında ing alabilir. Fakat görünmek anlamında almaz. O bir yere bakıyor. He's looking at somewhere. Görünmek anlamında. What does he look like? O nasıl biri fiziksel olarak? Look burada görünmek anlamında olduğu için ing ile çekimlenmez. Şimdiki zamanda çekimlenmez. Dikkat. You look bad. Kötü görünüyorsun. What happened? Ne oldu? Yine görünmek anlamında geniş zaman. See fiili görüşmek anlamında şimdiki zaman alabilir. Şimdiki zaman çekimlenebilir. Görmek anlamında ise geniş zamanla kullanıyoruz. Onlar şimdi doktorla görüşüyor. Do you see me? Beni görüyor musun? Ünitemizde what's your favorite soru kalıbı çok geçiyor. Senin favori dersin nedir? Senin favori hobin nedir şeklinde. What's your favorite pastime? Bu soru kalıbı çok geçer. Senin favori hobin nedir? Pastime arkadaşlar hobi, meşgale, ders dışı aktivite anlamında kullanılır. My favorite pastime is music. Benim favori hobim müzik. Bunu what's your favorite class şeklinde kullanılabilir. Onun favori hobisi derken his favorite pastime is music diyoruz. My benim, your senin, his erkekler için onun, her bayanlar için onun demek. Cansız varlık, insan dışı varlıklar için its kullanılır. Our bizim, your sizin, their onların. What school subject do you like most? Bu soru kalıbının çok sık geçtiğini görüyoruz. Senin en sevdiğin, yani en çok sevdiğin okul dersi nedir? What school subject do you like most? Most en çok. Music. Kısa cevap veriyor music. Uzun cevap vermek istersek I like music most dememiz gerekir. Okumak, öğrenim görmek anlamına geldiği gibi study fiili çalışmak anlamına da gelir. Dikkat edin, cümlenin bağlamından çıkarabiliriz bunu. Biz bir ortaokulda okuyoruz, öğrenim görüyoruz. Ben pazar günleri İngilizce çalışırım. Study fiilinden türemiş olan kelime student'tır arkadaşlar. Öğrenci demek student. Study'den geliyor yani. Where does he study? O nerede öğrenim görüyor? O nerede okuyor derken where does he study? Does she study diyeceğiz. He studies at a high school. O bir lisede okuyor. Öğrenim görüyor. Bakın orada studies derken y düşmüş, es almış. Çünkü cümlemiz olumlu bir geniş zaman cümlesi ve he var başta. Meslek sorma var. Meslek sorarken arkadaşlar üç şekilde sorabiliriz. What's your job? What's your occupation? Ya da what do you do? What do you do? Sen ne yaparsın? Mesleğin ne? Şeklinde çevrilir. Dikkat. I'm a teacher, I'm a dentist. Ee, ya da kısaca teacher, dentist diyebilirsin. What do you do soru kalıbının şöyle bir ayrımı var. What do you do dediğimizde sadece meslek sorarken what do you do if cümlesinin sonuna bir zaman ifadesi eklersek, bir zaman zarfı getirirsek o zaman zarfında, o, o esnada ne yaptığını sorar arkadaşlar. Yani what do you do on Sundays? Sen pazar günleri ne yaparsın? Piknik yaparım, ders çalışırım, dinlenirim gibi.
Meslek sormuyor bu yani bakın. Bu pazar günlerinde ne yaptığını soruyor. Fakat sadece what do you do dediğimizde meslek sorar, dikkat edelim. Cümlenin bağlamından da bunu çıkartabiliriz. Senin babanın mesleğini, annenin mesleğini ya bir başkasının mesleğini sorarken yani what's your brother's job? What's your friend's job? Arkadaşının mesleğine. What's your father's occupation? Ya da what does he do kullanıyoruz. What does he do? O ne yapar? What does he do? What do you do mantığıyla aynı arkadaşlar. Bir zaman ifadesi gelirse meslek sormaz, dikkat ediyoruz. Senin mesleğinde ben bir aşçıyım, restoranda çalışırım. Annenin mesleğine o bir hemşire, hastanede çalışır. How do you get to ya da how do you go to? Sen nasıl gidersin? Okula nasıl gidersin? İşe nasıl gidersin? Soru kalıpları geçiyor. I drive to work. Ben işe arabayla giderim demek. I drive to work. Ben işe araba sürüp giderim demek. My dad drives me to school ise farklı arkadaşlar. Babam beni okula sürer değil. Babam beni okula arabayla götürür anlamında burada. Drives me. Beni götürür. Fakat arabayla götürür anlamında dikkat edelim. I walk to work. Ben işe yürüyüp giderim. I get to work on foot. Ben işe yaya giderim. On foot yaya, yaya olarak demek. I cycle to work. Ben işe bisikletle giderim demek. Cycle, cycling. I take the bus to work. Ben işe otobüsle giderim. Otobüse binerim işe gitmek için. Take the bus. I take the train to school. Ben okula trene binip giderim. I take a taxi to work. İşe taksi tutup giderim. Taksiye binip giderim. Okul türlerine bakıyoruz. Primary school, elementary school. Bunlar ilkokul demek. Secondary school ya da middle school, ortaokul demek. High school, lise demek. Bir de arkadaşlar vocational high school vardı. O meslek lisesi demekti. Revise ve revision kelimelerine bakıyoruz. Şimdi revise tekrar etmek, gözden geçirmek demektir. Revise'dan türemiş olan kelime revision. Revision konu tekrarı demek, gözden geçirme demek. Bu fiil, bu da isim oluyor. Türkçe'ye revizyon diye girmiş. Mesela diyor ki işte Galatasaray bu sene revizyona gidiyor kadroda. Kadroda yani gözden geçiriyor. Kadroyu bir gözden geçiriyor arkadaşlar. Bazı futbolcular gönderiyor, bazılarını getiriyor gibi gibi yani. Regularly arkadaşlar bir zarftır. Düzenli şekilde demektir. İngilizce'de bir sıfat sonuna ly eki aldığında zarf olur. Regular düzenli demek. Hani irregular verbs vardı. Irregular verbs. Düzensiz fiiller. Oradan geliyor. Regular düzenli, regularly düzenli şekilde. Mesela slow yavaş, slowly yavaş şekilde. Careful dikkatli, carefully dikkatli şekilde demek. Pupil student ifadesiyle eş anlamlıdır. Öğrenci demektir pupil.
Subject, class. Bir de arkadaşlar lesson var. Üçü de ders demektir. Classroom sınıf oluyor. Compulsory ifadesi zorunlu dersler diye geçiyor kitabımızda. Compulsory zorunlu demek. Necessary ifadesiyle benzer anlamlıdır ama zorunlu ders derken compulsory subjects, compulsory lessons ifadesi kullanılır. Seçmeli ders derken optional ya da elective diyoruz arkadaşlar. Elective ya da Türkçe'ye bu opsiyonel diye girmiş. Optional. Failure başarısızlık demek. Fail fiilinden geliyor bu. Fail arkadaşlar başarısız olmak, kalmak demek. Fail. Başarılı olmak neydi? Achieve ya da succeed. Başarılı neydi? Successful. Icebreaker activity vardı arkadaşlar. Kaynaştırma etkinliği demek. Birbirini tanımayan e, insanlardan oluşan bir grupta insanlar böyle birbirine tanışması, birbirine ısınması, kaynaşması için yapılan oyun ve aktivitelere icebreaker activity denir. Ünitemizde dersler ve okulla alakalı çok sayıda kelime geçiyor. I C T bunlardan biri kısaltmadır. Bilgi ve İletişim Teknolojileri dersinin kısaltmasıdır I C T. Information and Communication Technologies. P E, Physical Education, yani beden eğitimi demek. Cope with fiili yenmek, baş etmek anlamlarına gelir. Kitabımızda cope with stress şeklinde geçiyor. Stresle baş etmek, stresi yenmek. Overcome fiiliyle benzer anlamlıdır. Cope with, overcome. Hang out, hang around, takılmak, gezmek, dolaşmak demek. Hang out with friends olarak çok sık geçer. Arkadaşlarla takılmak. Videomuzun sonuna geldik arkadaşlar. İkinci ünite kelime ve konu anlatımı videomuzda görüşmek üzere. Kanalımıza abone olup bildirimleri açmayı ve beğenmeyi unutmayın. Hoşça kalın, başarılar.